Efendim yirmi beşinci yıla ne kaldı şurada? <laughs> Değil mi?
Vallahi ne kaldı şunun şurasında bir ay.
Ama bir Müptelayım diye bir şarkı var. Doğru bakayım, Müptelayım bilgine, değil mi?
Aynen. Müptelanım, Müptelanım bilgine. Gerçekten o kadar heyecanlıyım ki daha bir günlük dün, dün çıktı. Ee, bugün de onun kutlaması gibi bir şey olacak tabii ee, Günay sahnesinde. Heyecanlıyım vallahi. Uzun zamandır bu kadar heyecanlı hissetmiyordum kendimi. Bu da e, şarkının enerjisinden bir Mabel Matiz bestesi.
Bir şey söyleyeyim, zaten o birlikteliği sormam lazım. İnanılmaz bir enerji.
<laughs> Çok teşekkür ederim ya.
Yani tutmuş bence enerji. <laughs>
O tabii ki. Dostluk olarak da zaten çok çok sev- sevdiğim bir dostum, bir müzisyen e, Mabel. E, epeydir şarkı bekliyordum kendisinden E, ve biliyordum benim için en güzelini hazırlayacağını. Gerçekten de e, mesajı geldiğinde ve buyur güzelim Haute Couture şarkın. Çünkü onun başının etini yemiştim ben.
Oo.
Ya bana uygun olsun, tıpkı böyle elbise gibi özel dikim seviyorum.
Çok çok iyi gerçekten.
Ee, ve gerçekten e, öyle olursa büyüyebiliyor. Çünkü insan, solist inanabildiği besteyi, şarkıyı e, dinleyicisine aktarabiliyor. Bu da gerçekten öyle bir şarkı oldu.
Efendim hitlerin arasına yeni bir hit daha eklediniz bence. Bana öyle geliyor ama nazar değdirmeyeyim hadi.
Ay, ay evet. İnşallah, inşallah. Ne güzel şeyler bunlar.
Yeni birliktelikler gelir mi Mabel Bey'le?
Tabii ki yeni başladık daha. Ee, onun başının etini yiyorum bile, bile. Diyorum ki yirmi beşinci yıl albümü hazırlan. Sakin ol şampiyon diyor. Sakin ol. Ee, hele bir Müptelanın bilgine bir yerini bulsun. İnşallah dinleyicimizden, sevenlerimizden ee, çok güzel karşılık bulur. Kalplerde yerini alır. Sonra e, ben zaten bırakmam onun peşini, <laughs> geçmiş olsun.
Şimdi Ziynet Hanım, ben sizi birazcık tanıyorsam siz bir şarkıyla bırakmazsınız. yirmi beşinci yılda çok özel sürprizler olacak mı?
Yok. İnşallah. Olmaz olur mu?
Diyorum bakın.
E, adı üstünde yirmi beşinci yıl e, tabii ki çok kıymetli bir e, zaman dilimi benim için. Başlı başına e, özel ama e, o özelliği e, daha da özel kılmak için, taçlandırmak için e, albümde tabii ki e, sürprizler istiyorum. Bakalım.
Bu yirmi beş yılda en unutamadığınız yıl hangisiydi sizin için?
Wow, güzel. Ee, söylüyorum. iki bin e, yaşımız çıkacak ama meydana. <laughs> Erken başladı. Çocuk yaşta başladım bu işlere. <laughs> iki bin dokuz diyebilirim. Neden? Çünkü iki bin sekiz iki bin dokuza kadar e, ben hep Yunanca, Türkçe şarkılarla e, bilinen, sevilen bir e, pozisyondaydım.
Evet.
Hem albüm olarak hem repertuar olarak ama o döngüyü değiştirmek istiyordum. Daha global, daha e, Akdeniz'i içine alan soundla daha e, farklı bir müzik yapmak istiyordum ve iki bin on dokuzda Herkes Evine ve Beş Çayı'yla o Latin dünyasını, böyle bir Akdeniz dünyasını e, bir güzel bir virajdı benim için.
Evet.
E, o diyebilirim.
Ya zaten
Arkasına zaten Rüya geldi. Arkasına zaten Hitler geldi. Çok mutluyum.
Efendim o güne kadar size e, efendime söyleyeyim Jennifer Lopez'e benziyor diyorlardı. O günden sonra yerli Jennifer Lopez demeye başladılar.
Ya yerliyim, milliyim, yerliyim. <laughs> Hem yerliyim hem milliyim.
Şimdi bugünkü sahne ter...
Ona da orada şey diyorlarmış, Ziynet Sali'ye benziyorsun biliyor musun?
Vallahi mi?
<laughs>
<laughs> Efendim bugünkü sahne tercihinize bak bakıyorum da yani taşları saymaya başlasak herhalde sahne biter.
Çok güzel değil mi ya? Hepsi gerçek taş, hepsi iki karat dermişim.
Seviyorsunuz herhalde taşları.
Kim sevmez? Hangi kadın sevmez? Ee, ama styling e, ekibim çok çok iyi zaten. Hani Oğuz Erel en güzelini yakıştırmaya çalışıyor. Ee, buradan da mutluyum. Bu gece çok güzel olmak istedim.
Efendim bu hafta dünyada efsane cuma, yani alışveriş çılgınlığı yaşandı ama Türkiye'de çok başka yaşandı.
Evet.
Yani gelinler kaynanaları ezdi.
Türkiye'de her şey başka yaşanıyor zaten. <laughs>
Gelinler kaynanaları ezdi, damatlar kayınpederlerle düşman oldu.
Öyle mi oldu?
<laughs> Gerçekten.
Aa,
Sizin indirimlerle ve alışverişle aranız nasıl?
hiç yok, hiç sevmem. Vallahi hiç sevmem.
En çok neye para harcarsınız?
Kendime. Yani kendime derken e, işime, kariyerime, müziğime, e, mesleğime, kariyerime, evet.
Mesleğinize. Efendim o zaman çok fazla sizi tutmayacağız.
Çok teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ederiz. Çok naifsiniz, çok kibarsınız.
Çok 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 teşekkür ederim.
Çok sağ olun efendim.
Sen de öyle yaban durma, sar sevgini sevgime. Hiç aklımdan çıkmıyorsun, müptelanım bilgine. Diye.
Valla bu şarkıyı nereden okursanız okuyun.
<laughs> Ya.
İsterseniz tersten okuyun yine tutar.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok sağ olun efendim. Çok teşekkürler.
Teşekkürler mersi.
Çok teşekkür ederim.